Komşularım. Güneş batıyor. Akşam ezanı okundu Konya'da bir gece vakti. Harika gökyüzü. Muhteşem. Renkler. Muazzam. Güneş batıyor. Rabbimin yarattığı bulutlar. Güneşin yansımasıyla renkten renge geçiyor. Harika manzaralar gökyüzünde. Muhteşem. Güneş tam karşımızda, dağın arkasında artık. Işıkları var, battı. Bir gün daha bitti. Ömür yaprağından bir sayfa daha geçti. Gece. Gecenin hoş geldin. Evet. Çatıya çıktım gün batımını göreyim diye. Çatıdayım şu anda.
Karşıda şimşekler çakıyor. Herhalde yağmur yağacak buralara. Teşekkürler. Ömür sayfasından bir yaprak daha düştü. Teşekkürler. Hoş geldiniz. Merhabalar. Evet, bulutların arasında şimşekler çakıyor. Orayı bir izleyelim şimdi. Ben bu tarafa geldikçe o tarafta şimşek çakıyor. Karşımızda yağmur var. Gökyüzü. Bu tarafta hava açık. Şu tarafta karanlık.
Burada bulutların arasında şimşekler gözüküyor arada. Biliyorum gelir mi diye ama herhalde bize nasip değil. Orada bulutlar var, yağmur var orada. Büyük ihtimalle şimşekler çaktığına göre. O taraf yağmurlu. Bura açık ve şurada güneşin yansımaları. Güneş battı. Akşam oldu ama yansımaları var. Muhteşem. Bemberrak. Allah Allah. Allah ne güzel yaratmış. Subhanallah. Her anı güzel. Güzelliği görebilene her yer güzel. Güzelliği göremeyene her yer çirkin. Manasız, başıboş kimine, kimine de her yer manalı. Evet. Şimşekler gözüktü herhalde. Karşıda şimşekler çakıyor. Yağmur bulutları. Karşıda. Şuradaki tam ortadaki Takkeli Dağı. Şurası Loras. Güneşimizin son parıltıları. Güneş artık ışıklı yer yeni yapıldı. İsmi neydi unuttuk orayı. Ne diyorduk oraya? Akyokuş. Şu ışıklı yer Akyokuş. Tam orta. Oradan Konya'yı izliyor gidenler.
Allah Allah. Allah ne güzel yaratmış. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Muhteşem manzaralar. Subhanallah. Evet, şimşekler şimdi şurada çakıyor. Yüzünü çevir bak. Bir eksik noksan görebiliyor musun? Gökyüzü, sapasağlam gökyüzü. Direksiz tutuyor. Dünyamız güneşin etrafında dönüyor. Ve gece gökyüzü. Bulutlar. Geceniz hayır olsun. Allah iyilerle karşılaştırsın, iyilerden eylesin. Gecenin şerrinden Rabbime sığınıyorum. Allah için sevelim, sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz. Manzaralar geçidi. Sürekli sanat. Karşımızda muhteşem bir sanat. Bulutlardan bir sanat. Her taraf canlı tablo, resim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'a emanet olun. Geceniz hayır olsun.
Evet. Yüksekteyiz. Oturduk. Ayakta yorulduk. Aynen. Bakar mısın şuraya? Sunset. Muhteşem. Ya Rabbi, bizlere dünyada iyilik ve güzellik ver. Ahirette de iyilik ve güzellik ver. Bizleri azap ateşinden koru. Cennetini al ya Rabbi. Cennetin numuneleri. Şu gördüklerimiz cennetin numuneleri, gölgeleri. Gölgeleri böyleyse aslı nasıl acaba? Gözü veren Allah, bulutları yaratan Allah, duyguları yaratan Allah, canlı sanat eserleri. Canlı sanat eserleri. Subhanallah. Şuraya son bir kez daha bakıp kapatacağım. Peki. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim. İyilerle karşılaştırsın. Hepimiz. Sevgi, şefkat, merhamet, insanlık üzerine bir hayat nasip eylesin cümlemize. Kavgalardan, gürültülerden uzak eylesin. Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır. Düsturuyla pozitif bakabilmeyi, pozitif düşünebilmeyi, her yerde yüce yaratıcıya bakan yönü görebilmeyi, kabre imanla girebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Kabre imanla girmek dünyadaki en büyük iş. İnşallah cümlemize kabre imanla girip dünyadan gülerek ayrılanlardan, dünyadan imanla ayrılanlardan, kabre gülerek girenlerden eylesin inşallah hepimizi. Ebedi mutluluk diyarına cümlemizi nasip eylesin. Bu dünyayı nasıl yaratmış, yoktan var etmiş.
Öbür dünyayı da öyle yaratacak. Bir şeyi birinci kere yapmak mı zor, ikinci kere yapmak mı zor? İlki illaki ilki olmuşsa Allah'a bir zorluk yok zaten. İlki olmuşsa, insan varsa ikincisi daha kolay. İkincisini yapmak daha kolay. Allah'ın indinde ol demesi yetiyor. Ol der, oluverir. Ol der, oluverir. Teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hayır, geceniz hayır olsun.